Lütfen dikkat! Tatil yerine gidecek olan yolcular, uçağın hareket vakti gelmiştir. Lütfen uçağa doğru hareket ediniz.
Evet arkadaşlar, anonsu duydunuz. Ben tur rehberinizim. Şimdi biletlerimizi de aldığımıza göre uçağa doğru gidebiliriz. Uçağın hareket vakti geldi. Beni takip edin lütfen. Ah, biraz heyecanlıyım ben. Uçağa binerken hep heyecanlanırım. Ama tatil yerine de bir an önce gitmek istiyorum. Hadi rehberi takip edelim. Bir an önce uçağa gidelim ve uçuşa geçelim. Ah, ben de heyecanlıyım. Hadi gidelim artık. Evet arkadaşlar, piste geldik işte. Uçağımız burada kocaman. Evet arkadaşlar, valizlerimizi de arkadaşlarımız, görevliler yerleştiriyor. Artık uçağa binip tatil yerine gidebiliriz. Hazır mısınız? Evet, hazırız. Hadi gidelim artık. O zaman hadi uçağa binip gidelim artık.
Hadi bagajları yerleştirdik dostum. Uçağın hareket vakti geldi. Biz de gidelim uçağın önünden.
Ah, mavi robot. Beni dinle şimdi, tamam mı? Görevimiz var. Tamam patron, dinliyorum. Şehirden bir uçak kalkmak üzere. O uçağın hareket etmesini istemiyorum. O uçağı kaçıracağız. O uçağı ele geçireceğiz, anlaşıldı mı? Anlaşıldı patron. Uçağı ele geçireceğiz. Hı? Evet. Hadi şimdi beni takip et. Gidiyoruz. Tamam patron, geliyorum ben de. Beni takip etmeye devam et. Havaalanına gidiyoruz.
Pilot, işaret veriyorum. Artık pist açık. Uçuşa geçebilirsiniz. İyi uçuşlar. Sayın yolcular, kaptan pilotunuz konuşuyor. Uçuş için hazırız. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. İyi uçuşlar.
Ah, geldik işte havaalanına sonunda. Evet patron, havaalanına geldik. Ama büyük uçağı burada göremiyorum. Ah, evet, piste doğru hareket etmiş. Hadi gidip yakalayalım. Biz onlardan daha büyüğüz. Biz onlardan daha güçlüyüz. Bunu hiç unutma. Hadi gidelim. Tamam patron.
Ah, uçak havalanmak üzere. Mavi robot sen burada dur. Ben onu yakalayacağım şimdi. Yakaladım, in aşağı uçak. Evet, yakaladım işte, indirdim seni. Artık bu uçağı ele geçirdik sayılırız. Tüm yolcular, herkes aşağı insin. Bu uçak bizimdir.
Aman Allah'ım, bu robotlar da ne böyle kocamanlar. Arkadaşlar beni takip edin, kaçalım hemen. Çabuk olun.
Ah, geliyorum ben de.
İnanmıyorum, keşke Spiderman burada olsa.
Havaalanında bana ihtiyacı olanlar var. Hemen oraya gitmeliyim. İşte geldim, buradayım. Hey robotlar, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Ha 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 ha. Hey Spiderman, senden korkacağımızı mı zannediyorsun? Sen bizden çok küçüksün. Bizimle baş edemezsin. Ha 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 ha. Sen öyle zannet kötü robot. Şimdi seni yeni geliştirdiğim örümcek ağımla yeneceğim. İşte al bakalım. Yakaladım işte. Gel buraya şimdi, düşüreceğim seni. Aa, yakaladım. <laughs> Ha ha ha. İşte buradasın. Yerdesin artık kötü robot. Spiderman, ne olur beni affet, bana zarar verme. Ben kötü bir robot değilim aslında. Hmm, tamam o zaman mavi robot. Eğer insanlara zarar vermeyeceğine söz verirsen seni affedebilirim. Söz veriyorum Spiderman, kimseye zarar vermeyeceğim. Tamam o zaman mavi robot. Hadi gidip kötü robotu polise emanet edelim. Ha arkadaşlar, bu arada Süper Oyuncaklar kanalını takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Görüşmek üzere.